Ordu'ya gelmişken teleferik ile Boztepe'ye çıkıp manzaranın tadını çıkarmanız lazım. Boztepe denizden yaklaşık beş yüz metre yükseklikte. Kentin adeta seyir terası burası. Teleferik sayesinde buraya ulaşmak hiç de zor değil. Aşağı inerken Ordu'yu ve Karadeniz'in mavi sularını kuş bakışı göreceksiniz. Ordu'nun misafir odası olduğu söylenen Boztepe'ye çıktığınızda yöresel ürünler satın alabilir, Macera Park'ta eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Dileyenler doğayla baş başa kalabilir, hatta paraşütle atlayış da yapabilir. Yok ben yüksekten korkarım diyenler için de gayet güzel bir yol ile tepeye kadar ulaşmak mümkün.